Olarak görüyorlar devlet yönetmeyi ve giderayak gerçekten çok büyük bir israf var. Şu gördüğünüz bu seçim süslemelerinin tamamı arkadaşlar ya devlet parası ya belediye parası ya da belediyelerden bir şeyler umanların parası. Dikkat edin. Oysa biz DEVA Partisi olarak tertemiz, helalinden bir kampanya yürütüyoruz. Adaylarımız tamamen kendi imkanlarıyla ya da kendi çevrelerinden e, temin ettikleri, partiye temin ettikleri bağışlarla bir kampanya yapıyorlar. Tek bir kuruş bizde devlet parası yok. Tek bir kuruş belediye parası yok. Ve bu şekilde bir kampanya yürütüyoruz. Aynı zamanda bu kampanyanın tamamı cari açık. Asılan bayraklar, flamalar var ya, bunların hepsinin ham maddesi petrol, plastik boyası petrol. Asıldığı ip var ya, naylon ip. Onun bile ham maddesi petrol. Tamamı cari açık. Ve bu yerel seçimlere doğru giderken benim şimdiye kadar görmediğim bir israf söz konusu. Ama bu unutmayalım ki bu israfın tamamı yine milletimizin cebinden çıkıyor. Çünkü harcanan paranın tamamı, iktidar tarafından harcanan paranın tamamı ya devlet parası ya belediye parası ya da devletten belediyeden bir şeyler umarak destek verenlerin parası. Bakın özellikle altını çiziyorum. Bu çok yazık oluyor. Bu büyük ve güzel ülkeye çok yazık oluyor. Onun için milletimiz hiç sağa sola bu propaganda etkisine kapılmasın. Milletimiz sağduyusunu dinlesin, kalbinin sesini dinlesin ve sandıkta gönlü kimden yanaysa, kalbi kimden yanaysa ona desteğini versin.